Evet sevgili dostlar, bir günde bionlukta freelancer olma videomuza hepiniz hoş geldiniz. Daha önce bildiğiniz üzere bir hafta Fiverr'da çalıştım ve bir hafta bionlukta çalıştım adlı videolarımıza çok fazla ilgi geldi. Ve ben de bu isteklerden sonra bir günde nasıl bionlukta freelancer olunur videosunu çekmeye karar verdim. İsterseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. İlk önce şuradan görmüş olduğunuz gibi benim yirmi tane yeni alıcı isteğim var. Onlara bir tek tek sizlerle birlikte teklif verelim, teklif gönderelim. Bunu geçelim. Tanıtım videosu demiş ve beş kişi teklif vermiş. Evet, bu yapılabilir. Bütçe temsilidir. Haber uygulaması için tanıtım videosu gerekiyor. Max otuz saniye olacak. Evet. Evet dostlar, şöyle bir yazı yazdım. Umarım net çıkıyorumdur. Şöyle bir fokuslayayım. Evet dostlar, şöyle bir yazı yazdım. Sizin için tanıtım videosunu, tanıtım videonuzu çekerim. İşinizi en iyi ve en hızlı şekilde teslim ederim. Dönüşünüzü bekliyorum. Saygılarımla elli T L ve bir gün dedim. Gönderiyorum. Bunu bir kopyalasaydım keşke. Şurada hemen bana uygun alıcı istekleri. Teklif verdiklerim ve buradan teklifimi göster. Şunu dostlar kopyalayayım. Hepsine benzer şeyleri yapıştıracağız. Ee, evet, bunu geçtik. üçteyiz. Logo tasarımcısı ve seksen bir kişi vermiş. Şimdi dostlar, burada şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Açık ve net bir şekilde size bir dost tavsiyesi olarak şunu söylemek gerekirse, logo tasarımı gibi grafik tasarım konularında herkes girdiği için ve çok e, biraz da diğer işlere göre basit bir yerde olduğu için logo tasarım işi çok fazla kişi teklif veriyor. Yani grafik tasarım konusunda birazcık iş bulmanız zor açıkçası. Fakat insanlar sizi bulursa, müşteriler sizi bulursa orada diyeceğim bir şey yok. Orada iyi paralar kazanabilirsiniz. Fakat mesela seksen bir kişi göndermiş. Belki ben göndersem seksen ikinci olacağım. O yüzden beni e, görme, bulma ihtimali çok daha çok daha çok daha düşük mesela şuna göre. Buna yedi. Bunda neredeyse on bir on iki katı daha düşük bir ihtimal. O yüzden buna hiç teklif vermeden geçiyoruz. Bu doksan dört mesela çok daha fazla. E, beni burada bulup görme ihtimali, bir de ben en altta olacağım, çok düşük. O yüzden bunlara hiç zaman kaybetmeyin. Ya özelden mesaj atın şansınızı artırmak isterseniz. Fakat bu da yirmi bitcoin'inize mal olur. yirmi bitcoin'inize mal olur, pardon, bitcoin değil. Ya da direkt geçin bunları, hiç göndermeyin. Burada mesela film senaryosu arıyormuş. Kısa film senaryosu. Evet, ben yazdım kesin senaryosu varsa ben çekmeye hazırım. Benim yok mesela böyle bir şey. Bir de yalan e, teklif göndermeyin dostlar. Hani böyle çok iyiyim, çok iyi senaristim, çok iyi yazılar yazarım, e, kendime güveniyorum falan diye şeyler yalan yani, kendi uzman olmadığınız bir konuda göndermeyin. Mesela altmış dört teklif ben göndersem altmış beşinci olacağım ama beni bulma ihtimali gerçekten düşük. O yüzden geçiyorum. Birazcık mantıklı yani strateji yapmak lazım.
Ee, Android WebView, ben bu konuyu bilmiyorum. O yüzden aslında on beş kişi teklif vermiş. Belki bu konuda uzman olsaydım mesaj atardım. Bir coin harcardım yirmi tane. Ee, ve işi alırdım iki yüz liraya. Gerçekten de yapardım. Fakat işi bilmediğim için geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dört biraz daha az. Ama logoda demin doksan beşti, yüzdü mesela, altmıştı, seksendi. Bunda hem rekabet az hem de alıcının sizi bulma ihtimali yüksek ve sizin ön plana çıkma ihtimaliniz yüksek. Bir de paralar da iyi. Genel logo kadar, hatta logodan belki daha fazla bile para kazanırsınız. Mesela AdWords S E O, WordPress bilginiz varsa bunlara da yönelebilirsiniz. Ben bunları sadece, e, video için kullanabilir miyim diye tek ilan vermiştim. Yoksa bilgim yok. E, View bu gene yazılımla ilgili bir şey. İki teklif veren olmuş, dört yüz elli T L. Mesela siz çok iyi yapan biri olsanız, gerçekten merakınız olsa bu konuya üçüncü kişi olursunuz ve de dört yüz elli lirayı belki işinizi çok daha iyi yap-, yaparak, e, alıcının da gözüne gerek beş yüz lira bile alırsınız. Daha diyeceğim bir şey yok yani. Logo, mesela logo tasarımı var, görmüş olduğunuz gibi hemen karşımıza çıktı. Nasıl bir logo istiyor? Örnek olarak bunu koymuş. Galatasaray logosu koymuş bir tane ve yetmiş yedi kişi. Ben buna şimdi teklif versem veya mesaj atsam, e, çok kişi mesaj attığı için benim burada gözükme ve işe alma ihtimalim çok düşük. Bir, e, ilan vereceksiniz. Logo tasarımı, seste profesyonelim, S E O uyumlu, senaryoya yazarım, yazı yazarım, WordPress'im iyidir, yazılımım iyidir diye, o tamamen size kalmış bir şey, karar. Ekran kaydedici büyük ihtimalle uygulama. Ekran kaydedici ve belirli zamandan sonra kendi içerisinde kaydettiği videoyu silmeye başlayan beğenilen videoyu kaydetme özelliği, evet anladım, bunu daha önce görmüştüm. Şöyle bir şey diyor arkadaşımız. Belirli bir süre sonra kendiliğinden ekran, e, kaydetme uygulamasındaki kaydedilen videolar silinecek. Ama benim beğendiğim, e, videolar, kaydettiğim, beğendiğim videolar kalacak diyor. Ve bütçesi üç yüz T L'ymiş. Mesela bunu bence yapan çıkar. üç teklif verilmiş bile bir günde. Mesela hem rekabet çok az hem de, e, herhalde bir ay içinde diyor. on günde on beş günde gerçekten, e, tüm vaktinizi verseniz yaparsınız. Ve de belki adama çok iyi bir şey sunarsanız üç yüz değil de belki bin istersiniz. E, hani çok güzel bir şey yaparsınız adamın böyle tasarım olarak falan da uygulamayı geliştirirseniz belki üç yüz lira değil de alıcıdan bin lira ister, istersiniz. Ve o da hem çok işi beğendiği için alır ve size beş yıldız verir. O yüzden yani ne yapacaksınız yapın, kendi alanınızda en iyisi olmaya çalışın dostlar.
Bayan giyim malzeme için logo tasarımı diyor. yüz otuz yedi kişi vermiş tam tamına görmüş olduğunuz gibi ve yüz elli T L bütçesi var ve bu da gene bir günde. Demin daha demin görmüş olduğunuz gibi üç teklif vardı. Burada öne çıkma ihtimalim ve iş alma ihtimalim çok yüksekti eğer profesyonel biri olsaydım. Bir günde bu kadar gelmiş. Mesela yarın belki bu sayı iki yüz olacak, iki yüz elli olacak. O yüzden burada logo ve grafik tasarım alanında gerçekten ön plana çıkmanız çok zor. Onu söylüyorum açıkçası. Ve bulunmanız da çok zor ve böyle iş bulmanız tabii çok daha zor. Diğer kategorilere göre. Görmüş olduğunuz gibi hepsine teklif vermedim. Sadece mantıklı benim kendi profesyonel olduğum konularda mesela logoyu, logoları da yapardım fakat niye vermedim? Mantıklı hareket ettim. Hem zaman kaybı. Buradan bana gelmeyeceği için çok belli. Yani elli teklifi geçtiyse açıkçası şöyle bir nokta var. sıfır elli arasındaysa gönderin. Fakat elliyi geçtiyse ben açıkçası göndermeme taraftarıyım. Burada mesela otuz beş buna gönderebilirim. Konu neymiş? Logo ve intro, evet yaparım. Evet yaparım. Hem de otuz beş kişi vermiş. Hemen buna bir ee, neredeydi o? Introlar yaparım dedim. Daha önceden kopyalamış olduğum. Bu arada çok bağırmıyorum konuşurken. Ondan dolayı da e, rahatsız olanlar olmuş. Hani çok ses geliyor mikrofondan falan diye. O yüzden biraz daha artık düşük sesle konuşuyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir örnek logo koymuş. Görmüş olduğunuz gibi. Ne kadarmış teklif veren? otuz yedi kişi ve tişört tasarlama. Bir önceki videomuzda, hatta iki önceki videomuzda bildiğiniz üzere tişört tasarlayarak para kazanma videomuz vardı. Şu an sağ veya sol üst tarafa çıktı. Oradan da videomuzu gidip izleyebilirsiniz. Bu konuyla alakalı tam da. Oversize tişört tasarlama attığım logoya göre güzel tasarımlar arıyorum. Tamam, ben yaparım. Otuz yedi kişi otuz T L. Hemen şuradan logo tasarım ilanımızı bulduk. Yapıştırdık. Ve de buradan bir gün otuz T L'yi ben elliye çıkartıyorum. on T L'ye yirmi T L'ye zaten dostlar iş yapmayın. Çünkü o kadar emeğiniz, en az bir saat bile uğraşsanız yani on T L'ye gerçekten değmez. O yüzden on T L yirmi T L'ye iş yapmayın. Benim tavsiyem en az kırk T L'ye yapın. kırk T L ile başlayın. Başlangıçtaysanız kırk T L. Çok daha profesyoneller mesela bu logo işinde, e, mesela tasarım işinde profesyoneller bir logoya bildiğim kadarıyla şu an tam bilmiyorum ama iki bin lira, üç bin lira bile alanlar var. Hani bu artık işin böyle ehli olmuş profesyoneller, okulunu okumuş olanlar bir logo için iki bin T L alıyor fakat günlerini harcıyor tabii, o kadar fikirleri falan harcıyor. O kadar yaratıcılık bir şey çıkartıyor ortaya, kesinlikle e, küçümsemiyorum bunu da, oradan yanlış anlaşılmasın söyleyeyim. Ama hani güzel paralar kazanılabiliyor. Eğer ön plana çıkarsanız keşfedilirsiniz. Onu da tekrar tekrar altını çizeyim. kırk beş kişi burada da gene bulunmanız iyi yani genel ama zor gibi. Olabilir mi? Olabilir ama zor.
yüz yirmi bir, bunu direkt geçtik zaten. beş kişiye vermişim. Bunlara sekiz, üç, altmış bir. Evet. Bilmediğim bir konu açıkçası. Belki mesaj atsam falan bilirim. Hani anlarım ama şu an detaya girmeyeceğim. Sadece buradan yüzey olarak geçeceğim. on teklif verilen vardı. Giyim mağazası için uygulama. Uygulama bilmiyorum. sekiz bin T L. Demin demiştim, daha demin iki dakika önce. Eğer yazılım işinde iyiyseniz öne çıkma ihtimaliniz yüksek. Grafik tasarıma göre ve logo tasarıma göre biraz daha rekabet az olduğu için ön plana çıkarsınız ve de parası gördüğünüz gibi gerçekten güzel, sekiz bin T L. Ve de herhalde böyle bir uygulamayı nasıl, hemen bakalım. Android olup native uygulama istiyoruz falan demiş. iOS Android demiş, pardon. Herhalde profesyonel biri yirmi gün içerisinde, yirmi beş gün içerisinde yapar diye tahmin ediyorum. Gene bir uygulamamız var ve beş bin T L görmüş olduğunuz gibi. Bu videodaki tek amacım hani biraz daha size göstermek, böyle nasıl diyeyim, ilan vermiştim. Bunlar ön plana çıktı. Şimdi bekledim hepsini, e, pardon, bana uygulanan isteklerini hiçbirine ilan, e, teklif vermedim ki hani videoda birlikte verelim, yirmi teklif biriksin diye ve birikti, hemen videoyu zaten başlattım. Görmüş olduğunuz gibi buna on dört kişi teklif vermiş. İşi biliyor olsaydım, hani uygulama yapmayı gerçekten biliyor olsaydım, e, alırdım işi, yapardım bir, bir ay içerisinde, belki yirmi günde, yirmi beş günde ve de beş bin T L'yi alırdım. Fakat dediğim gibi bilmiyorum. Yazılım eğitim. Web site yazılım kodlama eğitimi verebilecek. Mesela dostlar belki aranızda vardır, yorumlara gel-, geliyordu, yazılımla uğraşıyorum bir yıldır falan diye. Belki o arkadaş mesela bu kişiye yardımcı olabilir ve dostum bak üç kişiymiş, sen yardımcı olursan belki sen dördüncü olacaksın ve işi alacaksın. otuz liraymış. Ee, belki de sen çok iyi bir eğitim vereceksin. elli lira yüz lira bile isteyebilirsin alıcıdan. iki bin T L G P S konum takipli kurye takip. Evet, bu zor. Kuryeyi takip edecek anladığım kadarıyla, kurye giderken bir yere. E-ticaret analiz ayarlarının kurulumu bilmiyorum. Bilseydim teklif verirdim ve üç yüz T L dört teklif. Geçtik. yüz doksan teklif, yedi teklif. Evet. Dostlar, uzun lafın kısası bu videoda anlatacağım aslında şuydu. Sizler için yirmi tane alıcı isteği gelmesini bekledim ve geldiği anda videoyu başlattım. Fakat asıl anlatmak istediğim şuydu ki, uzman olmadığınız konularda ilan vermeyin, başkalarının önüne geçmeyin ve de zaten yapamayacağınız için hiç teklif vermeyin. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir günde e, freelancer olma videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bionluk sitesi üzerinden yine yapmaya çalıştık. Bir hafta Fiverr ve bir hafta bionluk videoları tuttuktan sonra ben de üçüncü video olarak seriye devam etmek istedim.
Diyeceğim başka bir şey yok. Teklif verdim alıcılara ve de video burada bitecek bu arada, ikinci güne falan geçmeyecek çünkü bir gün. E, sadece teklif ver, verdim. Fakat bir sonraki videomuzda bu videonun devamı olarak olacak. E, hani bu teklif verdiğim alıcılardan bana dönüş geldi mi gelmedi mi ona bakacağız sizlerle birlikte. Beklemede kalın. Kanala isterseniz abone olun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beklemede kalın diyorum şimdilik. Kendinize bakın. Bay bay.